Günaydın hocam.
Günaydın Aysel.
Okulumuzun giriş ve çıkışlarında güvenliğimiz çok önemli. Ailelerimizin içi rahat. Bana okulum yeter.
Yaparak öğrenmek için.
0.4 amper. Anlayarak öğrenebilmek için.
Fizik sorularını daha hızlı çözerek üniversite sınavında zamanı lehime çevirmek için.
Bana okulum yeter.
Merhaba, ben 11B sınıfı öğrencisi Burak Akın Aydemir. Kimya derslerimizi yaparak ve yaşayarak öğrenmenin en önemli faktör olduğunu bilerek deney ve gözlemler yapıyoruz. Ezberci yaklaşımlar yerine neden sonuç ilişkisi kurarak kalıcı bir şekilde öğreniyoruz. Bunun yanı sıra gelecek olduğumuz üniversite sınavı çalışmalarından da geri kalmıyoruz. Bu yüzden bana okulum yeter.
Merhaba, 11C sınıfından Derya Küçükpınar. Üniversite sınavı ile ilgili hiçbir şüphem yok. Okulumda yeterli eğitim alabiliyorum. Okulum bana yeter.
Merak ettiklerime ulaşıyor ve bilimsel olarak gelişiyorum. Bu yüzden okulum bana yeter.
Ben 9. sınıf öğrencisi Doğukan Tarakçı. Matematik dersinde kazandığım problem çözme becerisiyle her zorluğun üstesinden gelebilirim. Bana okulum yeter.
Ben 9. sınıf öğrencisi Nida Karadağ. Okulumuzda öğretmenlerimizle birlikte iyi bir geleceğin temellerini atıyoruz. Üniversite sınavı için başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bana okulum yeter.
Welcome to Foreign Language English Department Senior Class.
Here we learn to write in English.
Here we learn to speak English. Here we learn to read in English.
We provide our students with not only good education but also life experience.
We study with love.
With enthusiasm.
With wonderful teachers.
I love my school and I'm happy here. My school is not for me.
Üniversiteye hazırlanırken tüm sorularıma cevap bulabiliyorum.
Üniversiteye hazırlıkta bana okulum yeter.
Türk ve dünya klasiklerine, güncel kitaplara, süreli ve süresiz yayınlara rahatlıkla ulaşabildiğim bir okul kütüphanesine sahibim. Çünkü okulum bana, eğitimime, geleceğime değer veriyor ve zamanı lehime çeviriyor. Bana okulum yeter.
Sınava hazırlık sürecimde bana rehberlik öğretmenim yeter, bana okulum yeter.
Yardımınız için teşekkür ederim. Bana psikolojik danışmanım yeter, bana okulum yeter.
Boş vakitlerimizi burada geçiriyoruz. Aynı zamanda turnuvalara hazırlanıyoruz.
Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün düzenlediği turnuvada iki kez birinci olduk.
Okulumuzda bize böyle sosyal alanların ayrılması bizi daha çok motive ediyor. Bana okulum yeter.
Resim alanında da bana okulum yeter.
Bize okulumuz yeter.
Bize okulumuz yeter.